Dış kulvardan sekiz numaralı El Nino onu en yakından takip eden Safkan. dört boy geride üç numaralı Dombra var. bir numaralı Can Dadaş'ın liderliği var koşuda ve derbide Safkanlar artık son düzlüğü görüyor. Mücadele sertleşiyor, tempo artıyor. dört yüze ilk giren isim bir numaralı Can Dadaş oluyor. sekiz numaralı El Nino'yu yalnız bırakmıyor. İçeriden üç numaralı Dombra, gerilerden beş numaralı Kinova geliyor. dört Safkan'da kupayı istiyor. Dışarıdan beş numaralı Kinova geliyor. Liderliği alıyor. Farkı açıyor. Son yüzde fark dört boy kadar. Onun günü, onun koşusu oluyor. Derbiyi beş numaralı Kinova kazanıyor. sekiz numaralı El Nino ikinci, üç numaralı Dombra üçüncü oldu, iki numaralı Cougar tabelayı tamamladı. beş numaralı Kinova, Kinova, Kinova kazandı. Da son dört yüze girildiğinde Bad Wolf kaçıyor. Kinova onu yakalamaya çalışıyor. Aradaki fark yarım boya kadar iniyor. Dış kulvardan yüklenen iki numaralı Kinova Bad Wolf'u önce yakalıyor. Sonra liderliği devralıyor. Koşuda son iki yüz metreye gelirken yarım boy bir boy kadar Kinova rakibinin önünde. Son yüzde fark iki boya kadar çıkıyor. Yıllar geçiyor. Kazanan değişmiyor. iki numaralı Kinova İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu üç yıl arka arkaya kazanıyor. bir numaralı Bad Wolf ikinci, üç numaralı Alaçatı Ağası üç. Ortadan dört numaralı Seven Sense'in gerilerden iki numaralı Can Dadaş'ın gayretleriyle son iki yüz metreye de girilmek üzere. beş numaralı Alp Dağı yarışın başından beri önde. İçeriden Kinova ikinciliğe girdi. Farkı azaltmaya çalışıyor. Alp Dağı rakibine direniyor. Son yüzü bir buçuk boy önde geçiyor. İçeriden Kinova saldırıyor. beş numaralı Alp Dağı önde. Kinova geliyor. Koşuyu Kinova kazanıyor. üç numaralı Kinova birinci, beş numaralı Alp Dağı ikinci, dört numaralı Seven Sense üçüncü, iki numaralı Can Dadaş dördüncü oldu. üç numaralı Kinova Ahmet Çelik de kazandı.
Şirin yerde virajı ilk dönen Safkan son dört yüz metre iki buçuk boy kadar önde koşuyor. Orta kulvardan altı numaralı Can Dadaş'ın, bir numaralı Bad Wolf'ün, gerilerden yedi numaralı Gürsoyan'ın, içeriden iki numaralı Kinova'nın, en dış kulvardan beş numaralı Yalpagan'ın gayretleri var. Son iki yüz metreye girilirken orta kulvarda üç numaralı Mahir Uysal önde, dışarıdan beş numaralı Yalpagan ve iki numaralı Kinova geliyorlar. Farklar azalmaya başlıyor. iki numaralı Kinova ve Yalpagan geldiler. Kinova öne geçti. Yalpagan saldırıyor.
Kinova ve Alpagan Güzel İzmir koşusunda finale adını yazdıran isimler oluyor. üç numaralı Mahir Uyursan üçüncü oldu. yedi numaralı Gürsoy.
Boy farklı önde çıktı. üç numaralı Fratelli onu yakalamaya çalışıyor. Gerilerden Kinova'nın, dışarıdan beş numaralı Ova Kartal'ın, en dış kulvardan dört numaralı mister Strong'un gayretleri var. Koşuda son iki yüz metreye doğru dış kulvardan beş numaralı Ova Kartalı, içinde üç numaralı Fratelli. En dış kulvardan iki numaralı Kinova geldi. Dışarıdan iki numaralı Kinova, içeriden Fratelli ön plana çıkıyor. Kinova liderliği alıyor. Farkı açıyor. Fotoya da kupaya da yakın olan Kinova koşuyu Kinova kazanıyor. dört numaralı mister Strong, iki, üç numaralı Fratelli ve beş numaralı Ova Kartalı ikincilik kararını varış hakemlerine bıraktı. Karagöz Hacivat koşusunu iki numaralı Kinova Halis Karataş'la kazandı.
Koşusunda son dört yüzü iki numaralı Baba Döker rakiplerin üç boy kadar önünde lider geçmeyi başardı. Pistin ortasından on altı numaralı Kinova yaptı ataklarla iki yüzde doğru gidilirken ikinciliğe sokuldu ve öndeki rakibini yakalamaya çalışıyor. İç kulvardaki Baba Döker iki yüz geçirken koşun lideri ancak on altı numaralı Kinova çok etkili geldi. Son yüze doğru yaklaşılırken Ankara Kalesi koşusunda sonlarda artan temposuyla on altı numaralı Kinova rakiplerinden koptu. Son ellide fark beş boy kadar, koşuyu da Kinova kazanıyor. on beş numaralı Cougar koşuda ikinci olarak ayrıldı. iki numaralı Baba Döker değerli yarışseverler koşunun üçüncüsü oluyor. Altıncı koşu açık grup bir mücadele. Ankara Kalesi koşusunu Sayın Oğuz Dağlaroğlu'nun sahibi olduğu on altı numaralı Kinova jokeyi Halis Karataş'la kazandı.
Osmanoğlu koşusunda son dört yüz metreyi önde giren Safkan fark iki buçuk boy kadar dışarıdan üç numaralı Kinova atak yaptı, ikinciliğe yerleşti ve farkı azaltmaya başladı. dört numaralı Mahir Uysan direnmeye çalışıyor dışarıdan üç numaralı Kinova geliyor, farkı yarım boya kadar indiriyor. dört numaralı Mahir Uysan iki yüz direğini önde geçti dışarıdan üç numaralı Kinova'nın içerilerden altı numaralı Yıldız Hanslar'ın gayretleri var dışarıdan. Kinova geliyor, rakibine hakim oluyor, yarım boy fark yapıyor üç numaralı Kinova bir kez daha kazanıyor. dört numaralı Mahir Uysan ikinci, altı numaralı Yıldız Hanslar üçüncü, beş numaralı Tiglon dördüncü oldu. Fevzi Lütfi Karaosmanoğlu koşusunu üç numaralı Kinova Akın Sözen'le kazandı.